Veteriner hekimler her geçen gün hak kaybına uğramaktadır. Plansız artan fakülte sayısı, haksız yere elimizden alınan fiili hizmet zammı, yasalarda olmasına rağmen sağlık sınıfına verilen haklardan kapsam dışı bırakılmamız ve bunun sonucunda hem emekli hem de çalışan meslektaşlarımız maaşları yönünden mağduriyet yaşamaktadır. Serbest çalışan hekimlerimiz e-reçete, ilaç takip sistemi ve aşı takip sistemi uygulaması başta olmak üzere orantısız mevzuatın getirdiği ceza ve baskılarla hastalarına yeterli zaman ayıramaz ve işlerini verimli olarak yapamaz hale gelmişlerdir. Tüm sorunların biriktiği bir ortamda Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü kutlayamıyor, sadece kurumsal hatırlatmalarla farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Bu yılki tema hayvan sağlığı bir ekip işidir olarak belirlenmiştir. Sembolik kurumsal kutlamalarla yaşadığımız kayıplar maalesef geri gelmemektedir. Ekip içinde olan tüm meslektaşlarımızın sağlıklı olarak çalışabilmesi ve katkı sağlayabilmesi için mevcut şartların iyileştirilmesi gerekmektedir. Mevzuatlarla çalışamaz hale gelen ve cezalarla köşeye sıkıştırılan özel kliniklerimizin sorunlarının Tarım Bakanlığımız tarafından ivedilikle çözülmesi beklenmektedir. İlimiz özelinde geçen yıl bu zamanlarda düzenlemiş olduğumuz gala yemeğine katılmalarından dolayı Tarım İl Müdürlüğü'nde görevli 5 meslektaşımız aşı ekibi adı altında geçici görevlendirme ile ilçelere gönderilmektedir. Kimse için ayrıcalık talebimiz yoktur. Israrla aynı 5 meslektaşımız uğradığı bu haksızlığı dile getiriyoruz. İlçeden merkeze veteriner hekim tayini yapılmış ve sonra aynı ilçede veteriner hekim eksikliği var denerek oluşturulan aşı ekibi o ilçeye aşıya gönderiliyor. Sayın Trabzon Valimizden bu haksızlığa karşı müdahale etmesini meslektaşlarımız adına talep ediyoruz.